Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere basit bir şekilde Windows onda Active Directory nasıl etkinleştirilir sorusuna kısa cevap vereceğim. Bunun için hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bıraktığım bağlantıya gidelim. Bağlantıya gittiğimizde karşımıza bu şekilde Microsoft'un resmi web sayfası gelecek. Burada arkadaşlar dili Türkçe olarak belirledikten sonra indir diyelim. Ardından eğer işletim sisteminiz altmış dört bitlikse V S iki bin on altı x altmış dört arkadaşlar olan seçeneği seçip Next diyelim ve bilgisayarımıza bu uygulamayı indirelim. Eğer otuz iki bitlik bir işletim sistemi kullanıyorsanız V S iki bin on altı seksen altı olan arkadaşlar seçeneği seçip Next diyerek uygulamayı bilgisayarımıza indirelim. Uygulamayı bilgisayarımıza indirdikten sonra çalışmanız için yetkili bir kullanıcı bilgilerine sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ardından çift tıklayıp çalıştıralım. Şu şekilde bir uyarı penceresi gelebilir. Önemli değil. Tekrar çalıştır diyelim. Bu kısma yetkili kullanıcı bilgilerini girelim. Gelen uyarıya evet diyelim. Şu şekilde bir lisans koşulları bilgilendirme sayfası gelecektir. Burada kabul ediyorum diyelim. Bu işlemden sonra Active Directory özelliği bilgisayarımıza yüklenmeye başlayacak. Ve yükleme işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Kapat diyelim. Şimdi Active Directory'yi kontrol edelim. Bunun için Windows yani başlata tıklayalım. Burada arkadaşlar alt tarafa doğru ilerleyelim. Burada Windows yönetimsel araçlarını seçelim. Şu şekilde bakın şurada Active Directory kullanıcıları ve bilgisayarları diye bir seçenek var. Bunu seçelim. Gördüğü gibi arkadaşlar Active Directory çalışıyor. Şu şekilde açalım ve kontrol edelim kullanıcıları. Bakın kullanıcılarımız aynen şurada. Buradan da mesela domain controller bilgisayarlarını kontrol edelim. Dahil olan bilgisayarlara bakalım. Farklı bir şekilde arkadaşlar yine Windows yani başlatı tıklayalım. Buradan tekrar alt tarafa doğru ilerleyip Windows yönetimsel araçları seçelim. Burada hemen şuradaki Active Directory yönetim merkezini seçelim. Karşımıza şöyle bir pencere geldi. Active Directory'de yaptığınız işlemlerin aynısını burada da yapabilirsiniz. Şuraya tıklayalım. Bakın burada Users diye bir seçenek var. Burayı seçelim. Burada da aynı şekilde yetkiniz dahilinde çeşitli işlemler yaptırabiliyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.